He ben arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Mis Murder Mystery oynayacağız. Arkadaşlar yanımda Ali Emir var. Ali Emir merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, bugün Murder Mystery iki oynayacağız. Evet, çok güncellenmiş, ona bakın
Evet.
Benim dediğim yer burada.
bir.
Aynen. Çok heyecanlı. E, emotes diye bir şey var. Ben merhaba e, merhaba demeyi deneyeceğim. Merhaba diyorum size. Merhaba diyeyim. Bir daha.
Ben de yapacağım.
Merhaba dedik. Ali Emir yapmıyorsun ama.
Ben böyle he.
Oh.
Allah adam evet.
Dans edeceğim ben. Aldım, dans et, dansımı bozdun. İlk, üçüncü dans. Aa bir dakika, ben dans edeceğim. Heh, bu.
Arkadaşlar bu arada ben bilgisayardan oynuyorum.
Evet, evet bunu herkes biliyor.
Biraz zorlanıyor olabilirim.
Hadi ben çıkıyorum buradan. Bay bay, sizi seviyorum. Aa çıkamıyorum ya da. Oğlum hadi ne zaman başlayacağız?
Alp bak şuradan zıplayarak oluyor mu?
Ben Rosa'nın kaybetme animasyonunu yapmayı deneyeceğim. Your emotes. Bir dakika, bu ne? Oha gülüyorum. <laughs>
Alp bak buraya çıksana.
Neden? Oo. Tamam. Ne var? Ne var bunda?
Aa bak burada bir yer var.
Ha! Dun dun dun.
Oh be.
Kork.
Baksana. Alp baksana.
Oğlum korku treni bayağı bir şey olmuş. Bir, ben eskiden bu oyunu oynadığımda böyle değildi.
Büyük yeri.
Ha ben buranın... Aa!
Yarasa
Büyüğünden
Lan bir tane gözler var abi, göz var.
Yarasa geldi, korktum ben.
Ben hiç korkmadım.
Arap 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 ben şu an suya
Ben adamım çünkü. Adamız, adamız da adamız. Bize ne senin ağzına.
Oha. Alp mezarlık mı o?
Hani, ha nerede? Neredesin?
Müslüm Baba.
Yok, oturma yeri galiba.
Neredesin? Neredesin?
Dur geliyorum.
Ne mi?
Arkandayım.
Hani? Nerede? Neresini?
Bak arkandayım.
Neresi?
Arkana bak.
Neresi mezar?
Dı, dı.
Brrr, kafana çıkacağım.
Ben.
Aa, Şerif sen misin?
Evet bendim. Adamı vurdum. Alp bak şurada.
Lan mermim bitti.
Ne? Ya neredesin?
Bak şurada bir şey var.
Gel. Şimdi hepinizin anasını nasıl emcikliyorum seyredin.
Aa, aa bunlar mezar.
Iron Man motherfucker.
Yok, oyun yeri oyun. Bak yukarıya doğru.
Hı? Aa.
yirmi iki saniye kaldı.
Ya ben buraya çıkmak istiyorum. Bana ne? Bana ne?
Geri bas.
Ben buraya çıkmak istiyorum.
Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Geri bas yirmi, on dört, on üç,
Bak ben buradan çıktım şuraya.
He bu Among Us gibi. Among Us gibi bu değil mi?
Ağaçlara çıkabiliyor muyuz?
Aha!
Çıkamıyoruz.
Inconut ya. Murder değilim. Arkadaşlar oyunun başlaması sekiz saniye yedi.
Abi ben gelemedim.
Yo motherfucker.
Aa ben de geldim tamam.
Sen kimsin?
Innocent'im.
Aa çok iyi. Biz şu an eşitiz. Abi ben buradan nasıl gideceğim ha? Ya biz böyle kaçacağız sadece. Başka bir şey yapacağımız yok.
Aa burada yok saklanma yeri var.
Ne?
Saklanma yerli olan map'e gel.
Nerede? Hah ben bir dakika senin yanına geleceğim. Neredesin? Ha.
Vay bu blokla hareket mi ediyor?
Ha nerede? Hadi nerede?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Gel saklanma yerleri var burada bak.
Ne? Hani ne?
Oha!
Ha ne oldu? Onun bir ayağa kalk, zıpla zıpla.
Öldüm öldüm.
Nasıl? Aa ben de öldüm. E kimmiş murder?
Ben shop nerede? Ha shop.
Shop'a gireyim ben de. Shop neymiş? Aa!
Weapon diyorum. Weapons'tan açacaksın.
Aa! Ya benim sıfır elmasım var ama ya. Şimdi seni yok edeceğim. Ali Emir son kelimeni söyle.
Son kelime.
Evet.
Son kelime.
Tamam. Evet.
Açıyor musun?
Hayır. Ses çıkardım işte.
Ay bak emotes'tan bir şeyler alabilirsin.
<gasps>
Shop'a git.
Oğlum kim imposter'dı? Aa Among Us gibi bu. Bir dakika nereden çıkıyorum? Ha, neredesin?
İzleme. Kim imposter? Galiba şey bir vs bir diyen.
Hı.
Yok bir vs bir diyen şerif.
Ha. Ha ben dans ediyorum şu an.
Yok bir vs diyen bir vs bir diyen. Aa biz yan yanaymışız.
Dans ediyorum baksana.
Alp'le biz yan yanaymışız.
Aa. Ben bir vs biri bulmaya çalışacağım. Onun bir vs bir yok.
Mavi adam, mavi adam.
Ha. Ha, şerifmiş mavi adam.
Bak bizim ikimiz yerde yan yana.
Hani? Aa! Ama neden öyle oldu?
Öldü, öldük orada.
Anne şansa bak, beraber yatıyoruz yerde. Haleluya. Yap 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 yap. Oh!
Oha!
Aa daha bir var.
Fall damage.
Aa, C Ceguz var ya.
Hı?
O şey olmuş. Nedir onun adı? Ceguz dört bin üç yüz yirmi bir saklanma yeri bulmuş. Kimse onu bulamıyor şu an.
Aa bak Şu an tepesinde. Şu an altından geçtim ördeği.
Ha bu da gerçekten kafasız galiba.
Ördeki altından
Bu ördek kafasız galiba, şu mavi saçlı. <gasps> Dan dan dan, herifi görmedi. Tam da yanından geçti, herifi görmedi. Ha.
Yeah!
Yes, kaybettik. Çak çak çak.
Innocent win geldi. Biz kazandık.
Yes. Ne sen sen miydin imposter?
Hayır.
E biz biz kaybettik.
Hayır, Innocent win dedi. Ay kızlar ekibi.
Haydi kaç kaç oğlum, erkekiz biz. Run. Aa ben
Aa, aa takip edelim.
<gasps> Aa gördüm. Be Ali Emir sensin imposter. Benim imposter. Ben, bak arkamda bıçak var benim. Ben imposterım.
Benim de var.
Şık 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 şık. Öldürdüm seni.
İkimiz beraber imposterız.
Düşse ikimiz.
Ortalıkta öldürmeyip. İnne.
Murder! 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 Katilim.
Adamların yanında adamları öldürebilirsin ama biri varsa kılıcını hemen çıkarma. Tamam mı?
Tamam, kılıç nereden çıkartılıyor zaten onu bilmiyorum.
Aha buradasın. Gel ben sana öldüreceğin kişiyi göstereyim.
Tamam.
Bak bir, birincisi kız.
Görüyorum.
Gel ki.
Hadi ben şimdi e, bulmaya çalışacağım.
Aşağı giderken kızı öldürerek git. Tamam mı?
Gelirse.
Oh, dur gel gel gel. Bak burada kız. Aa dur biri daha var. Sakın öldürme. Öl. İstiyorsan öldür. Bu arada dışarıda da birileri var.
Aa.
Allah fark etmediler galiba. Çıkarma bıçağı çıkarma.
Aha ben birisini öldürdüm.
Şerif seni öldürmeye gelecek.
Nerede ki şerif?
Görürsün. Bilinmiyor ki.
Oğlum arkadaş.
Allah işte. Ortalıkta durdum.
Aha burada hiç.
Dışarı, dışarıda sakın bıçak çıkarma.
Şu an hiç gözükmeyen bir yerdeyim.
İçeridekileri öldür ama dışarıda şu an bir tane şerif vardır.
Ben gezeceğim biraz. Bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar.
Heriflerin, aa heriflerin yerini soracağım. Burada bir şeyde biri var.
Yok yok sen söyleme, ben bulacağım onları.
Ben sana söyleyeceğim.
Çık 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 çık. Öldürdüm birisini.
Çıkaracağım bıçağı. Hadi. Çık abi. Öldürdüm herifi. Arkadaşlar öldürmemiş de olabilirim. Gözümden kaçmış olabilir.
Aa, vücut demedi konu. Ay bu arada arkamdan geldim. Oh, bunları topla topla.
Şimdi.
Ay bak burada gizli yer var.
Hani ben footsteps yapacağım.
Buradan nasıl? Koş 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 koş. Aa, bir tane adamın yerini söyleyeceğim, gel. Beni takip etmen lazım.
Neredesin?
Şimdi kapı açılan kapanan yere gel.
Bir dakika.
Sen nereye gittin?
Şu an ben daha dışarıdan daha yeni içeriye girdim. on altı saniye kaldı. Şerif beni öldüremedi. Time's up.
Aa, kazandık.
Yes! Kazandım. Kazandım da kazandım. Kazandım da kazandım. Ben mi kazandım?
Ay biz kazandık.
Ben mi kazandım?
Ay biz.
Aa.
Innocent bir yazıyor. Bu arada shop'tan bir şeyler de alabilirsin.
Ben alamıyorum. Benim elmasım yok o kadar.
Aa, elmas değil de paradan da alabilirsin.
Ha paradan.
Evet, emote. Emote, emote.
Ya bende on dokuz var ki ben nasıl alayım?
Alp adamın kafası ben.
Hani bakayım.
Bak. Adamın kafası.
Yani adamın kafası benim asıl.
Bak adamı, adam kafasını çıkarmış.
Hadi Inconant olurum.
Innocent.
Inconant. Inconant.
Yani innocent.
Ne?
Yani innocent.
Yani ben Inconant'ım, yani şu yeşil yazılı olan. Yani ben imposter değilim.
Ama ona innocent diyebilirsin. Innocent.
Innocent diyeceğim. Oğlum şu yeşilliden korkuyorum. Şu yeşil tişörtlüden. Ben kapılara gireceğim. Oğlum korkuyorum.
Oha! Mavili mavili mavili.
Gerçekten.
Evet mavili.
Nerede öldün?
Ama böyle reportlamak yok ki. Aha! Şerifi de öldürdü.
Bittik. Ben saklandım bir yere. Burayı hiç kimse bulamayacak. Beni bak istiyorsan.
Ay bulabilir mavili. Mavili çok iyi.
Mavili orada mı?
Mavili şu an sana yakın değil bence.
Ha, mavi bir tane top vardı. Oha, ben çok gizli bir yere saklandım. İstiyorsan bana bak. Ha, bulma ihtimali yüzde yüz.
Aa, Şerif orada.
Katil mi?
Şu an en kalabalık yere girdi katil.
Oo. Ben, ben, ben nereye saklanacağım onu bilmiyorum. Bence buraya e, kimsenin gel. Hiç kimsenin aklına gelmez buraya gelmek bence.
Kırmızı bir bir yerdesin değil mi?
Aynen.
Şu an Şerif ve katil kapışıyor.
Hadi Şerif, kazanırsın. Onu o kadar çok korkuyorum ki. Beni görüyorsun değil mi?
Az önce gördüm. Aa, vurdu.
Victory! Victory!
Şerif vurdu.
Ne?
Şerif vurdu.
Victory! Wick wick wick. A hero.
Kazandım.
A hero has to save the day. Valla beni bulsa şu an işimiz bitmişti. Aa bak, ben radyo satıyorum. I wanna play with someone. Aa, Enter Song'a Old Town Road yazacağım. Bakalım oluyor mu? Ha, ol, olmuyor. I'm gonna tap my house.
Abi hiç hareket etme böyle murderer falan çıkmak için. Hareket etme şu an.
Innocent.
Innocent.
Ne?
Inno- Innocent.
Innocent bende. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım ya?
Aa, alarm çalıyor. Alarmı çaldırttım.
Aa. Ya oğlum ben buradan nasıl çıkacağım ya? Oğlum lan. Lan öldüm ben. Abi ben öldüm ya. Abi bir kişi daha ölmüş.
Kim öldürdü? Allah gördüm lan.
Kim?
Bıçaklı birini gördüm.
Hı. I wanna play with someone, Sandy, Sandy. I wanna play with someone. I, I, be, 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 be.
Beni izler. Allah bismillah Allahu Ekber.
Öldürdü mü?
Ölüyordu.
Aa, burada bir tane ev var. Piggy'nin evine benziyor. Ama eve giremiyorsun. Aa, beni bulamazsın. Ben bir yerdeyim şu an lobide. Öl- öldüysen beni bulamazsın.
Alp şu an ben... Aa, adamı burada öldürmüş.
Öl Öldün mü? Öldün mü?
Kazanmaya çalışıyorum.
Ölmedin mi?
Ölmedim.
Yes, yes, baby, baby. Oh, Dominic's Abidis Obidis Abidu. Videodayım bu arada.
Beni izlesene.
Ne?
Beni izlesene.
Seni nasıl izliyorum? Neredesin bakayım. Aha, mavili adam var şu an. Heh, seni gördüm, şu an izliyorum seni. Oo, zıplıyorsun. Neredesin oğlum? Oraya mı saklanılır? Saçmalama. Ha, koridora gir. Koridorda bence hiç kimse çıkmaz karşına. Çık oradan. Ha. Oradan çıkamazsın ki. Birisi, herif seni öldürür. Bence burası çok kolay yer. Başka yere saklan.
Ay zıplayarak kaçarım, zıplayarak kaçarım.
Bas atarım, yer satarım, ustam öldü. Oğlum kimler var ki? Aa! Bence bir şey söyleyeyim mi? Orada yanında olan kişi katil. Ben seni şu an içine girdim. Çık çık. Ha, burası. Oha! Lan oğlum hile yaptın.
Hile değil o. Oha! Adam geçti lan. Hadi dokuz yüzde bitiyor, dokuz yüzde bitiyor. Hadi, hadi. sekiz yüz seksen beş. Hadi. Yes!
Victory mi aldık?
Kazandık.
Victory mi aldık?
Benim sayemde kazandık.
Heh, iyi izle, ben bir yere saklanacağım, iyi izle. Bak ben gözünü kapat. Gözünü kapat, bir yere saklanacağım. Kap kapattın mı?
Tamam. Kapattım.
Hadi beni bul bakalım.
Tamam. Buldum.
Hı. Aa, Deniz beni arıyor, kapatacağım.
Kapat kapat Deniz.
Deniz zaten o kadar güzel bir arkadaş değil.
Ay bu arada videodayız.
Evet biliyorum. Hayır, demeye çalıştım yani Deniz.
Şerif. Şerif'im.
Şerif çok iyi. Arkadaşlar yani Deniz'e demeye çalıştım. Deniz şey hani biraz çok e, biz ona konuşuyoruz genelde. Yani ara sıra pek iyi olmuyor.
Hep küfür ediyor.
Onu ben öldüm.
Kim öldürdü?
E, böyle siyah saçlı yeşil bir şey giymiş. Ceket, yeşil ceket.
S- siyah saçlı. Söyleyeyim sana, ben öldüm şu an. Lobideyim. Ogati kuputi, palati paputi, purisi dokudi ala uzize abi uyduruyorum. Can nobody tell me everything? Ben katili izleyeceğim. Oha, katil elinde bıçakla şu an. Birisini öldürmeye çalışıyor. Oha, birisini öldürdü katil. Birisini daha öldürdü.
Gidiyor şu an.
Bak bir diğer bir yüzü değişik, bir yüzü normal insan gibi. Dikkat et.
Oha.
Bir yüzünde ne var? Ölme animasyonu var. Birisi böyle gözü çarpılı, ağzı böyle kırmızı çizgilerle falan. Diğer Evet, evet o.
Uyuyor, uyuyor, uyuyor.
O işte katil. Gördüm. Beni öldürdü.
Beni de öldürdü.
Osaki tokuti palasita bure. Alesita duri e beni sabi duba. Sen de mi öldün?
Evet.
Can nobody tell me nothing. Aa, kafana çıktım. Lütfen inme. Kafana çıktım. Kafana. Kafana çıktım. Kafana. Lan!
Şu an izleyerek hareket ediyorum, onu söyleyeyim.
Ben de izleyerek hareket ediyorum şu an. Dön, döndüğümü görüyor musun? Şu an dönüyorum. Osaki toke, walati botuiri, varizabetuta, can nobody tell. Şu an izliyorum bu arada. Can nobody tell me nothing. Oha, izlerken çok değişik bir şeyler yapıyorum galiba. Oğlum ben şu an ne yapıyorum hiç anlayamıyorum. Ya oğlum izlemek de çok saçma yani. Oğlum ne yapıyorum şu an, anlatır mısın?
Ay, kendi kendine hareket ediyorsun galiba. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum ki.
Oha oha oğlum değişik bir insan var. Aa senin senin öldüğün Aa senin öldüğün yeri gördüm bu arada.
Alp, ben ne yaptığımı bilmiyorum.
Senin öldüğün yeri gördüm.
Alp, ben de kendi öldüğüm yeri gördüm de ben şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Çok değişik şeyler yapıyorum galiba.
Bakayım sana. Oha! <laughs> Lan. Oğlum iki kere zıplama yaptın. Abicim iki kere zıplama yaptın.
Ha, kazandık mı?
Galiba. Oğlum ben izlemeye basmışım.
Kazanmışız.
Ya bir dakika. Ya ben bu şarkı yerinden nasıl çıkacağım ya?
Ben bilmiyorum.
Kendimi reset yapıp bir daha gireceğim. Heh. Herkes nerede? Heh, burada. Waiting for your turn. E, en iyisi bu maçtan sonra kapatalım. Düşünse.
Hayır, benim murder olmam lazım.
Tamam, sen murder olmuştun bir kere biliyorsun.
Hayır, hiç olmadı.
Olmuştun ya.
Hayır, şerif oldum.
He, şerif olmuştun da.
Aha.
Ben murder
Hadi murder. Hadi murder. Değil. Şerif olurum inşallah. Sen de murder olursan ne yapacağımı bilmiyorum. Inconant ya.
Innocent ya.
Inconant. Kim? Kimsin? Kimsin abi, kimsin? Ya. Ali.
Innocent.
Ne? In, in... Şerif değilsindir. Bak ben sana korkuyorum.
Gerçekten ben değilim.
Ha tamam. Şerif de değilsin ha.
Şerif dediğim gerçekten.
Ben sinema izleyeceğim biraz.
Sinema mı izliyorsun?
Evet bak.
Hadi.
Aa, sinemada sinema izliyorum. <laughs> Hiçbir şey yoktu. Gideceğim.
Şimdi katili bulalım.
Katili ben bulma.
Bundan sonra bir maç daha atalım.
Ne?
Bundan sonra son maç atalım. Oha ölmüş.
Evet. Hı? Oğlum birisi ölmüş. Aa! Birisi bıçak aç. Aa! Şerif'i gördüm. Şerif'i gördüm bu arada, Şerif.
Aa geliyor.
Katil. Run. Dırırırırırırı. Aşağı atla. Oğlum birisi daha ölmüş. Bu şey, bu murder da çok efsane oynuyor. Bence kaç. Run. Oğlum kaç. Run.
Ben çok güzel bir yere saklandım.
Ya neredesin ya?
Buradan çıkabiliyorum.
Ya murder beni öldürdü ya. Ben sana bakacağım neredesin. Aynen murder yine aynı kişi. Nasıl? O ne ya? Burası ne?
Yine aynı kişi mi?
Ben şu an seni izliyorum bu arada. Oğlum ya hep telefonu kapat diyor. Çok saçmaladı.
Şu an bakamıyorum murder. Şu an benim önümden geçti biri.
Nasıl biri?
E, murder galiba. A- aynı kişi.
Ha. Courageous blind here.
Aa bıçak var lan. Hah tamam gitti.
Öldün mü?
Aa vallahi bizi geçti az önce. Ölmedim.
on dakikaya çıkacağım.
Bıçak gördüm.
Courageous blind here, multiply there. Courageous blind here.
Aa telif yiyeceğim.
Ha doğru ya. Ya o arkadaşlar ben de videoda olduğumu her zaman unutuyorum arkadaşlar. Ya hep telefonu kapat diyorsun ben.
Alp, aha geldi.
Kim? Murder mı?
Alp bu, bundan sonra videoyu durduralım bence.
Bence direkt durdurtalım. Hmm, neyse arkadaşlar da
Aa, Murder öldüremedi. Murder öldüremedi. Yes. Tam dibime geldi. Bıçak çıkardı, öldüremedi.
Neyse arkadaşlar, daha çok böyle videolar isterseniz abone ve like atmayı unutmayın.
üç like gelsin. üç like. üç like gelsin.
Evet, sizi seviyorum. Bay bay. Ali Emir bay bay de.
Bye bye.
Kay kay.
Layla.